Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bildiğiniz gibi o gün size hangi işi yapacağımı söylemiştim. Hangi sormuştum. İki Puppet var. Bir tane Freddy var arkadaşlar. Sonuçlar daha fazla, mesela ben de Puppet dedim. O yüzden 3 oldu. Freddy mi yapayım? Arkadaşlar hepsini de yapabilirim. Siz bilirsiniz. Lütfen videonun aşağısına yazın arkadaşlar. Hangisini yapayım diye. Golden Freddy var. Chica var. Toy Chica var. Puppet var. Cupcake var. Sonra ise Bonnie var ve Freddy var. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Lütfen yorumlarınızı yazınız. Lütfen.